O Nash'te öyle bir şey yaşandı gibi sanki sizin çaldı ya adam.
Orada da hiç konuşmadık gibi ya. Orada amaç şey gibiydi. Herkesin kafasında. Azir şeye ulti atacak. Seju'ya. Seju giremeyecek diye konuştuk.
Yine imposter Selin ya.
Yani en son o konuştuk ama Vision yok. Selin de giremiyor. Orada Sante'nin, Karma'nın falan hepsinin dışarıda olması lazım galiba. Onda karar kıldık.
İyi mi oldu kötü mü oldu abi? Bir de nasıl öyle oldu şahsen?
Ezreal flash atmadı değil mi?
Atmadı.
Çok iyi olmadı ya. Ama şimdi V geldi. Kesersek Word tabii yani. Go.
Bir smurfledi galiba.
Go go go. V bak V. Ana. İşte bu. Ama Nautilus! Niye çalıyorsun?
Pik. Domuz.
Pik. Peki Ersin neden İstanbul Wild Pigs yazıyor?
Aynı şey ya.
<laughs> Ersin kafayı yemiş. Geçen bana Discord'da karga resmi falan atıyor random.
O biraz deli yaptı kendini galiba.
Oğlum kafayı yemişler. Karga şeyi at, fotoğrafı attı. Gak gak yazıyor. <laughs> Niye öyle bir şey yaptın sen?
Durduk yere değil mi abi?
Ha, durduk yere şey karga resmi attı. Fotoğrafı. Gak gak yazıyor. Ama Nautilus sen nesin ya? Hayda. Bu iyi olmadı. Hayır ya. Bayağı iyi oynadı da Hacker'ım geldi ya.
Ignite'ı mı duruyor yoksa Nautilus'un?
Yo yo yeni geliyor. <laughs> Anla ki diyelim burada bir canla kalmasına yazar Ezreal'ın. Freeze'lerin orayı. Demek öyle. Sen kaç puansın peki? Sen
Ben 400 falan şu an.
La 4 puanla nasıl TCL'e gireceksin? Ol yani işin gücün de yok, scrim'in yok, şeyin yok.
Olacağım zaten.
1K puan olman gerekiyor senin şu anda ya.
Olacağım zaten. Kötü bir başlangıç yaptık biraz. Bir de önce TCL'deki adamlar da bir 400 puan olsun da abi.
Oy. Dive.
Durum o derece vahim yani. Sutoma değil ya.
Buna go, buna go.
Sutom solo queue önemsiz oğlum, adam tecrübe.
Şuradan. Allahu Ekber. Ama Nautilus sen nesin ya? Niye şey bastı o?
İyi mi adam?
Pik. Bu practice'e şey diyorlardı lan. Elremir mi diyordu? Yok.
Eremir diyordur abi büyük ihtimal.
<laughs> Onlineken herif çok iyi oynuyormuş. Sonra Türkiye'ye gelmiş. Herif çok kötü oynamaya başlamış diyorlardı. Script diyorlardı. <laughs>
Öyle bir muhabbet olmuştu sanki evet.
Evet. Ya Elremir demedik de başka birisi dedi ya.
Akademide falan oynuyorlar. Oğuz da demiş olabilir onu.
Ya Oğuz demedi. Oğuz demedi.
Ben hiç beğenmedim o adamı zaten.
Hani şeye gelip hiçbir skill'i dodge'layamıyormuş falan dedi böyle.
LFL'e gitti.
Hadi oğlum hook yok mu hook? Stack yaptık o kadar ya.
Yok unutmadı ya, hala görüşüyoruz.
Bulgar zaten.
Bak feci dive atasım vardı. Please takım. Attık ya bence. 2'ye 1 olması gerekiyor.
Dive ya burası.
Burası dive.
Nautilus öldü.
Go. Evet ama yapacak mı sence onu? Please kök.
Yapar yapar.
Aa but bro. Baksana.
Yapmadı.
Aa. Bu ne?
Dur nerede? Baktım bak şimdi.
Eyvallah ezreal. Feci win trade atıyor ama ezreal.
Küplük bozuldu galiba.
Ama o ne? Nautilus ulti ne? Go.
Karmayı görmedi ya adam galiba.
Yani karmayı görmese de sanki.
Karma bu oyunun hilesi.
Oha! Kafama at! Kafama at! Lux! La oğlum nereye atıyorsun ya? Hay Allah belanızı versin. Senin geri zekalı! Lux kolun mu yok? You have no hands! What am I watching? Aha. Lan girme. Nautilus geliyor.
Ben bir yemek yiyeyim ya abi.
Allah öleceğiz. Q'ya manam mı yetmedi benim ya? Q'ya manam yetmedi galiba bu arada. Neyse Word gibi. Okay. La adama at! Adama at! Adama at! Look the man! Look the man! Vallahi keserdik ya. Oğuz'u neden sevmiyorsun? Oğuz çünkü iğrenç ya. Yani çok söylenecek bir şey yok abi. Adamı besledim, büyüttüm. 50.000 TL'lik Kore tatiline götürdüm. 50 bile değil, daha fazla. Yemedim, yedirdim. Adam bana yayınlarında sallamadığı şey yok yani. I am coming guys. Buralar biraz win trade gibi ama şu Dragon'ı mı yapsaydık ya?
Neler oluyor? Karşıda Malphite var. Fight'lar biraz sıkıntılı olacak. Bir pick kaç ayda olgunlaşır? Bir pick. Vallahi bilmiyorum ya. Hecarim mi gelecek yine? Şu kuleyi alıp buradan kurtulsak fena olmayabilir aslında ama. Aha. Kuleyi şaşırtıcı bir derecede ben tankladım ama öldük mü ya burada? Hecarim gelirse biraz sıkıntı olabilir. Base atalım. Oyna. Ya şu hook'u Allah için atsana direkt ya. Neyi bekliyorsun? Birden buna. Hop ama nasıl imposter? Oha, o nasıl? Şu Radiant Karma ama feci broken bir şey bu arada ya. Feci broken yani. Bu arada yeni buff geldiği için Samira falan şu anda çok güçlü bence. Biraz daha denemek lazım tabii ama hani yayın dışı oynadığım kadarıyla bu yeni patch'te böyle Samira, Nautilus, hani early game'de iyi olan şampiyonlar bayağı şey gibi yani. Caitlyn denemedim. Caitlyn de ama iyi olabilir tabii, evet. Infinity aldık. Şimdi yani ne botu alacağım hakkında bir fikrim yok. Oynamalıyız burayı. Leylan. Oh, lifesteal. Bunu aldık gibi ya. Lan Vi ne yapıyor Vi? Oynar mıyız? Ben daha ne yapayım? Ha? Ne istiyorsun lan benden? Fucking pig!
1v9.
Ya onu istiyor herhalde. Böyle bir oynayış yok. Bir kule daha gidemeyiz gibi. Peki BT mi? Üçüncü item. Sanki BT ya. Dominik mi?
Bence Dominik
AP kasıyor ama bu eleman.
o diğerleri de ölmüyor ki, o item fena kırık.
Oğlum herkes Radiant al. Bu ne lan böyle?
Bence Dominik.
Bu yeni meta böyle mi yani? Böyle saçmalık mı?
Hı. Biraz öyle abi ya.
Hadi lan.
Baksana abi heal'lıyor hepsi.
Oğlum bu ne? <laughs> What the fuck? Oha. Ulti at, ulti at, ulti at, ulti at. <laughs> Bu oyun bitmiş ya. Ama iki oyundur neden çok rezil takımlar geliyor bize, ben anlamadım. Ezreal'ın şu build'ünü de denemek istiyorum bu arada ya. Hatırlatın Ezreal. <laughs> Yani oynayalım hadi go. Please go, please go, please go, please go, please go. Thank you very much. O ne lan? Bizimkiler yatmış aşağı yine. Buradan girilmiyor mu delikten ya? Yardım et, yardım et, yardım et. İmdat, imdat. Yara?
Hı. Flash'inin yaptığı şey meme mi oldu acaba ya?
Niye ki?
Jankos da şey de yapmış bugün yay.
Taşımaya çalışıyoruz da bu ama Radiant'ın stacklenmesi feci broken ya.
Ona fix lazım evet.
Hani bir tane çalışması lazım bence. Öyle bir şey çok mantıksız değil mi? Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hı. Abi birisi ısrarla Bino Game başladı gözükmüyor yazıyor.
Gördüm de yani bilmiyorum. Olabilir.
Hı. Yo ben söyledim dedim. Taşıdık mı?
Abi siz geri zekalı mısınız? Yemin ediyorum yapay zeka.
Hı. Sıkıntı yok abi ben kurtaracağım birazdan seni.
Geliyor musun?
Bekliyorum.
<laughs>
Evet.
Helal bir eline sağlık. Geldim geldim. Oyna ya. Play ulan. Hadi. Aha. Yes diyelim şunu hızlıca. İki oyundur feci botlar geliyor ama yani. Heretics'e gitmemeliydi bence. Zaten
Bence de oynayabileceğini düşündü galiba ya.
50.000 kişi izliyor herif yani. En kötü böyle beklerdim, anladın mı? O kadro çünkü biraz...
Adam şey işte. Elektriğin Norris'i.
Aha.
Bence o evi bilmiyordu ya abi.
<laughs> Tamam bilmiyorsa <laughs> girmesin oğlum o zaman işte. Yani. <laughs> Ya ben Jankos olsam abi 20 bin izlensem, 30 bin izlensem tam e-sporcu olmak isteyebilir ama hani bazen takımsız kalmada bir şey yok bence yani. Hani illa bir takımda oynayacaksın diye bir kaydı yok. Bir de adamın hani para gelir kaynağı da var. O olmasa hadi tamam okey deriz de. Şampiyon olamayacağı çok belli çünkü o kadroyla. Ben hani şampiyon olmayacağım bir kadroyla Jankos'un yerinde olsam ihtimal en azından hadi ilk 3 falan olsun Worlds MSI. Worlds MSI gidemeyecek bir kadroyla oynamak çok mantıklı gelmiyor yani.
Bence de ya.
Hani maddi olarak da şey değil sonuçta. Ama yayınlardan hani aynı scrim atacağı sürede yayın açsa adam daha fazlasını bile kazanır olur mu?
Şey de olmuş olabilir ama şimdi.
O ne lan?
Takım zengin bir takım galiba abi.
Ha, çok mu para verdi diyorsun?
Olabilir ya.
O işte öyle bir şey varsa okey o.
Ki bir anda oyunun win olması.
Peki oyunun bir anda lose olması?
<laughs> Ne oldu lan?
Oğlum ne oldu orada? Ben bir anda portala girdim oğlum, ne oluyor oyunda ya? Aha, evet.
Garip durdu çok.
Gördün değil mi? Bir?
Evet.
Yanlışlıkla girdim ya o. Ayağımız kaydı. <laughs> Bir şeyler oldu <laughs> bir anda portaldayım hop.
Acaba DD mi aldık ya?
Yani şunları almış olmasam düşünürdüm bu arada. Lux ne yapıyorsun Lux? Helal Lux. Bunu kesemeyiz ya. Oynuyor muyuz? Buralar feci win rate gibi ama. Aha. Yoksa. Bir anda bütün dünyam karar.
Ne oluyor?
Domates, biber, karmacan. Ah. Please kill this guy. Flash atmak istemiyorum buna ya.
Word değil ya Flash.
Gitmiyor. Salacağım hatta ölmez. Base atalım. Buranın hakkı ne biliyor musun?
Hı.
BT sonra Death Dance.
O da okey bence.
Şöyle bir tane armor alalım. MR'ımız zaten var. Bottan kaynaklı. Domates, biber, patlıcan. Peki TCL'de en iyi 4 takım.
Siz bir zaten.
Bence de.
Ben unuttum ya galiba rosterları.
2 IV diyelim.
IV2 evet. Açık ara 2 o da.
3 içinde Galacticos olabilir.
Foot demek istiyorum diye. Yok ya Galacticos değil abi.
Kim?
Bence direkt. Bence Foot Galacticos'tan daha iyi.
No no no. Foot.
Ben katılmıyorum ya.
Bilmiyorum. Ben
Foot da iyi değil bu arada bence. Beklenilenden çok kötü.
Foot'u 5 falan yani.
Gal'dan yukarı koyarım ya ben Foot'u.
Oynarız da burayı.
1 Sis, 2 IV, 3 Foot, 4 Beşiktaş mı? Hayır ya, değil sanırım. Ya da 4 Beşiktaş.
La bu ne? Ama feci taşımadım mı?
<laughs> Taşıdık.
Feci yani. Next level carry.
Ezreal script çalışmadım ya.
<laughs> Orada E mi atacak? Ama oyun yine mi bitmedi ya?
Bence Soner'e IV'den ayrılmak yaradı gibi ya.
Bence. Nasıl yaradı oğlum?
İşte yaradı abi.
Niye o maç kazanamıyor?
<laughs> İyi oldu adam.
Birebir mi? Aha.
En iyisi şu an takım.
Ya tamam, takımın en iyisi olmak worth değil ki.
Dalgasına diyorum da bence okey ya.
Ha, ben inandım ama.
Yok yok.
Ya öyle de düşünebilirsin.
Takımın en iyisi zaten de. Öyle düşünüyorum. Ama Word mü işte?
Ha. Ya başarı her zaman daha şey ya. Yani
Zaten.
takımda kötü görünüp başarı elde etmek çok daha mantıklı yani. Oğlum bu ne anime fight gibi ya bütün fightlar. Aha. 3K gold'um var.
Ben IV ve bu 1-2'ye 2-1'e yazıyorum. Yok. Sup ve IV'yi 1-2'ye aynen. Kutu 3'e yazmak istiyorum.
Yani şu andaki haliyle 3.
Korelerde şu anki hali hiçbir açısı değil.
Koreli kim vardı onlarda?
Tempt Asfar.
Tamam yazdı tamam. Hadi okey diyelim. Olabilir.
4 çok karışık 4. Five olmadığına eminiz zaten.
Galacticos.
Galacticos da değil bence. Bot lane'i iyi değil.
Bence Beşiktaş'ta değil.
Beşiktaş da değil evet işte.
DP.
DP de değil.
DP decent.
Vini
Ya Bini pentamenti attı da o kadar da şimdi abartma yani.
aday gibi sanki 4'e.
İyi.
Yok, abartmıyorum zaten.
İyi evet. Ama
Aa, Nasır'ı unuttuk. Ama Nasır da ne kötü oynuyor ya.
Nasır feci yani deliye giriyorum ya.
Hiç yakışmadı. Bu arada Nasır toparlarsa Foot'un üstüne yazarım Nasır'ı.
Peki benim hasar? Peki benim hasar?
Tek at.
Yani elimden bir şey gelmiyorken ben ne yapabilirim sana?
Five bu kadar öne geçip nasıl kazanamadı peki?
Bilmiyorum ya.
Demek ki makrosu çok kötü. Bu oynadıkları scrimler boşa mıymış?
Peki mesela Five ligde olması sence doğru mu?
Coach Staff'a yazar. Değil.
Ben açıkça söyleyeyim, Five farklı bir tür bir kadro kuracağına inandım. Hani çünkü adamlar 0 win alıyor falan.
Hani bilmiyorum.
Mikrop deniliyor ya öyle şeylere.
Yani şimdi kimsenin de günahını almak istemiyorum, şey yapmak istemiyorum ama
Peki Five Ronnie'nin Korelere 500 dolar verdiğini biliyor muydun abi?
<laughs>